Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz iktidarın E Y T hakkında verdiği müjdeden sonra, E Y T için yıl sonuna kadar çözeceğiz müjdesinden sonra emeklilikte yaşa takılanlar hakkında yeni açıklamalar, yeni beklentiler, yeni öneriler gelmeye devam ediyor. Ama bu önerilerin, bu açıklamaların yanında en fazla çalışan E Y T Federasyonu var. Biliyorsunuz kendileri bugüne kadar gerek büyük mitingler, gerek büyük salon toplantıları, gerek muhalefet kanadıyla görüşmeleriyle beraber iktidardan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in bakan olmadan önce yaptıkları görüşmelerle de E Y T konusunu yeterince gündemde tutmuş. Aslında sandıkta iktidarı muhalefet, muhalefeti iktidar yapacak güçteyiz diyerek E Y T konusunun çözümünde uzun bir yol almasını sağlamış bir topluluk. E Y T Federasyonu Başkanı Yardımcısı Sayın Alper Özüpak da aslında sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarla E Y T mağdurlarına güçlü olun, yaşasın bizim E Y T kardeşliğimiz, mutlaka bu sorun artık çözülecek mesajları vermeye devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bugüne kadar E Y T hakkında sunulan formüllerin hiçbir işe yaramayacağını söyleyen E Y T Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak tek formül var demişti. Bu formül doksan dokuz öncesi S G K girişi olanların tüm haklarının eksiksiz iade edilmesi demişti. Geldiğimiz noktada Sayın Vedat Bilgin masamızda tek formül var derken, kapsamlı bir çalışma yapıyoruz derken, masada sendikalar var, Hazine ve Maliye Bakanlığı var derken E Y T hakkında aslında umutlarımızı yeşertecek günlerden geçiyoruz diyebiliriz. Kim bilir, gerçekten de Sayın Gönül Boran Özüpak'ın söylemleri yerine gelir. Belki de E Y T mağdurlarının tüm hakları Aralık ayında seçim öncesinde meclise gelerek olduğu gibi iade edilir arkadaşlar. Sayın Alper Özüpak sosyal medyada yaptığı paylaşımlarda mağduriyetimizin yirmi üçüncü yılında kamuoyunun en çok konuştuğu, tartıştığı konu haline gelen E Y T mağdurlarının sorununun çözümüyle beraber bizi mutlu edebilirlerdi diyor. Aslında bugüne kadar bu sorunu çözebilirlerdi diyor. Hak mağduriyeti bitirecek umutlu ve hayata sarılan bir mağdur kitlesine kavuşabilirdik diyor. Siyaset mekanizmasına inanmayan E Y T'liler olarak yine beklemeye geçmek zorunda kalan kitle Aralık ayı diye tarih verilen o güne kadar durmadan, dinlenmeden, unutturmadan, gündemden düşmeden mücadeleye devam edeceğiz diyor arkadaşlar. Evet, E Y T mağdurları aslında, daha doğrusu E Y T Federasyonu bu tip davranışıyla bizce kazandı. Hiç vazgeçmediler.
Hep gündemde oldular. Sürekli E Y T mağduriyetini gerek iktidara gerek muhalefete anlatarak, toplantılara katılarak, televizyonlarda haberlere çıkarak aslında bu mağduriyetinin gündemde kalması sağlandı ve yıl sonuna kadar artık iktidar eliyle bizce çözülecek arkadaşlar. Umuyoruz bu kardeşlik devam eder. Sadece E Y T yasasının çıkmasıyla değil, A B oranlarının düzenlenmesi, vatandaşlara, E Y T olan, emekli olan vatandaşlara güzel bir maaş verilmesiyle bu sorunlar giderilir arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak paylaşırız. Peki sizin beklentileriniz neler? Özellikle iktidardan E Y T çözümünde ne gibi beklentileriniz var? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.